Merhaba yine arkadaşlar. Bugün silaj yapacağımızı söylemiştik. Bugün yine indirme işi bizde. Hafif lodos var havada. İleri geri yapalım. O yüzden açıkta pek çekim yapmadım. Bugün traktörün içinden çekim yapacağız. Yoksa rüzgardan ses alamayız. Şimdi birkaç videodur silaj videosu çekiyoruz. Evet, biliyorum bıktınız. Ben de bıktım da. Çok da yapacağımız bir şey yok. Bugün mısırın yapısından mıdır? Traktörümüzün olduğu yerden midir bilmiyorum. Bir kere de götüremiyoruz. Mecburen birkaç kere de götürüp getirmemiz gerekiyor. Önceki haftalardaki silajımız herhalde kuruydu. Bu biraz yaş.
Şimdi romamızın birini indirdik. Biz birkaç romak indirdik de. Bu son indirdiğimiz romaktan biri. Bugünkü işimiz genelde böyle traktörün içinden çekeceğim. Çünkü dışarıda rüzgar var. Seste çok sorun yaşarız. Yani ben anlatsam da siz bir şey anlamazsınız. O yüzden bugünlük böyle. Şimdi bayağı yığınımızı yaptık. Dedik gibi çiğneyelim. Karşımızda burada komşularımız da var. Onlar da silaj yapıyor. Şöyle bizim döktüğümüz silaj bu. Şu sol başta biraz eksik yerimiz var. Onun yanına bir romak daha dökeceğiz. O yüzden orayı bırakıp oradan aşağısına çiğnemeye başlayacağız. Çiğneme işi de daha önce izlediğiniz gibi işte gidiyoruz geliyoruz yani, başka bir şey yok. Tabii ilk çıkarken biraz yüksek oluyor. Biraz el gazımızı çekelim. Hadi bismillah. İlk turda öte kadar çıkamadım. Çöktüğü için altı değiyor. Evet, ikinci de çıktık. Çok aşağı inmek istemiyorum. Şimdi sizin baktığınız açıda söyleyeceğim şey belli olmuyor olabilir ama sağ ön teker ve sağ arka tekerin arasında şu sağ kapının dibinde merdiven var. Bu merdiven seviye olarak aşağıda ve Bu yüksek yığın olan silajı ileri doğru sürüklüyor. Ona engel olmak için, yani yıkmasın aşağı diye yarım bırakıyoruz. Çünkü bu çiğnediğimiz yerler sonrasında da daha üzerine dökülecek. Yani en son bir daha çiğneriz. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Bugün çok fazla anlatacağımız bir şey yok. Bu iş artık bildiğiniz iş. Bu hafta ikinci hafta ama dördüncü veya beşinci silaj yapışımız. Kimisinde çiğnedik, kimisinde sadece ittirme işine baktık. Çünkü orada John Deere vardı, bizden daha ağırdı. Çiğneme işini o yapıyordu. Bugün hem ittirme işini yapıyoruz, hem çiğneme işini yapıyoruz. Şu ezdiğimiz yeri de ezilmemiş yere göre olan farkı görebiliyorsunuz. İşte ben soldan başlayıp sağa doğru gitmemin sebebi bu. Aynı şu anda sizin izlediğiniz gibi kameradan, ekranından daha doğrusu oraya bakıyorum. Oturduğum koltuktan görünen açı o kadar net değil. Kamera daha net. Yani sanki ben eğilip de oradan aşağı yapmam gereken işe bakıyormuşum gibi oluyor. Burada işimiz bu. Böyle ileri geri ileri geri çiğneyeceğiz bugün. İşimiz bittiğinde tekrar bir kapanış videosu çekeriz. Tekrar parça çekeriz. Sonuna kadar çekmeyeceğim çünkü bıktırıyoruz insanları. Her hafta silaj silaj. Tamam, biz her hafta silaj yapıyor olabiliriz de insanlar her hafta silaj videosu izlemek istemiyor olabilir. O yüzden şurada bir daha çıkalım geri. Videomuzu kapayalım. İşin sonuna doğru tekrar görüşelim. Evet, sonunda biçim çekeceğiz çekeceğiz diye de Erkut'la o 70 sayı çekemedik ama 70 T bulduk bir tane. Böyle gelmişken bunu çekelim. Bugün neredeyse silaj işinin her işini yaptık, indirmesini yaptık. Romak ittirmesini yaptık, nakliye işini yaptık, çiğnemesini yaptık. Biçime de geldik. Biçim ben yapmıyorum ama biçen traktörümüz burada.
Bir sıkıntılı bir yer var galiba orada. Rüzgarlı bir gündeyiz. Muhtemelen sesimiz güzel gelmiyordur. Çünkü ben zor duyuyorum kendi sesimi. Şöyle silaj makinesinin sesiyle baş başa bırakalım sizi.
Şöyle bir de tarlayı kendim yere ineyim de çekeyim dedim. Çünkü bu tip biçim videosu çekemedik. Çünkü ben kendim başka bir yerinde iş yapıyordum silajın, yani çiğnemesini ya da indirmesini veya nakliyesini yapıyordum. Bugün böyle bir fırsat buldum. Geçen hafta çalıştığımız, silaj yaptığımız abimizin traktörü değil. Bu o 70S'ydi, kabinliydi. Bu 70T. Bu da yine ZF şanzımanlı 70 beygir bir traktör. Şöyle aşağıdan gelsin bakalım yavaş yavaş. Şurada bir bitişmeyen yer olmuş. Biz de öbür romork orada dolunca sıradan çıkıp bırakıverdik. Buraya geldiğinde bir sıra bu tarafa kayacak yani. Artık son demler geliyor. İkinci mahsul şurada gördüğünüz gibi var. Bunlar hep anız yerine, arpa yerine ya da bezelye yerine ekilen mahsuller. Şöyle traktörümüzü görelim. Rüzgar duyduğunuz gibi bayağı var. Şöyle mısırlardan anlaşılacağı gibi. Böyle bir hava şartı güzel olmuyor. Şöyle şimdi roman arkasına geçtiğimizde daha güzel göreceğiniz. Bakın rüzgar buradan estiriyor. Roman boşken biraz sıkıntı olabiliyor bu. Şöyle yere gidiyor gördüğünüz gibi. Ama sabahtan böyle bir şey yoktu. Sonradan çıktı. Ve köyün içinde de bu kadar yok. Bu mevkide var yani. Bacayı tam doldurduğunda sorun olmuyor. Bacayı tam doldurduğunda başlıyor roman için atmaya ama ne kadar aşağıda kapatsa şu an çok sıkıntılı bir durum. Bayağı silaj yerlere gidiyor yani. Burada da tekrar bir ara verelim. İlerleyen aşamaları tekrar çekeceğiz. Evet, 70 beygir bir Erkunt'unuz varsa şöyle bir silaj biçme yapabilirsiniz.
İndirme işimiz bitti. Şimdi çiğneme işimizi yapıyoruz. Bunun haricinde bir tane daha yığın yapma kararı aldık. Burası yeterli olmadı. Daha fazla uzatmaya da müsait değil. Yanına doğru yaymaya da müsait değil. O yüzden dedik ki bu yeterli. Küçük bir tane daha ayrı bir yığın yapalım dedik. Daha doğrusu silajı yapan abimiz bu şekilde karar verdi. Biz de ona uyduk. Bildiğiniz gibi ben hayvancılık işinde uğraşmıyorum. Yani ücretli olarak buradayız. YouTube'da ücretli ortaklığımız yok ama normal hayatta ücretli ortaklıklarımız var yani. Şimdi çiğneme işinde de burayı bir çiğnedik. Üstüne biraz daha attık bütün sıranın. Şimdi tekrar çiğniyoruz. Bu çiğneme işlemimiz de bittiğinde burada işimiz bitecek. Sabah 10 gibi falan başladıysak şu an akşam 4,5 saat. Yani bayağı bir zaman bizi oyaladı. Bir kere de nakliye işine baktık bir tur Tümosan'la. Yani marka kötülemek istemiyorum ama o traktörü sevmedim. Daha önce sap toplama videosunda da yanlış hatırlamıyorsam anlatmıştım. Tümosan'ın bu ülkede bir hayran kitlesi var diye. Gerçekten var şimdi. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Zaten bu satışlarından da belli olur. Piyasasından belli olur. Yani ne debriyajının konumunu beğendim, ne frenlerinin konumunu beğendim. Bakın tutmuyor demiyorum. Frenleri tutuyor. Ama çok rahatsız bir yerde bana göre. Özellikle uzun boylu insanların rahat edemeyeceği bir traktör. Gaz pedal çok sert. Belki o traktörünki serttir. Hepsini sert bilmiyorum. Hani kendi tecrübemizi anlatalım. Bir tane güzel yeri var. Gaz yemesi. Güzel gaz yemiş. Ama şöyle bir durum da var. Benim traktörüm 60'lık. Yani 58 beygir. O 51-55 miydi? Evet. 2013 veya 14 olması lazım. Onda turbo var. Benimkinde turbo yok.
O yüzden tam birbirine yani eşit değiller. İkinci bir durum. Arada yıl farkı var. Birkaç yılda olsa o daha yeni veya 3 yıl falan yeni. Ama kaportası çok yıpranık. Yani özellikle şu Opel Vectra'larda vardır eskiden böyle güneş yanığı olur. Bildiğiniz güneş yanığı gibi olmuş ya traktör. Şoför koltuğunun konumunu beğenmedim. Çok ilerideydi. Geri çekecek pek fazla yeri yoktu. Özellikle de ayaklarımız, dizlerimiz sığmadı yani. Gaz yemesine gelince birinci sebep turbo dedik. İkinci sebep de bizim traktörlerimizde eğer pompayla oynanmamışsa 2300 deviri geçmiyor. Boşta da gaz verip bassanız, vitesteyken de gaz bassanız 2300 devir geçmiyor. Onunki 2800, 2900 yani 28-29 gazları yiyor. O kadar gazı yedikten sonra da turboyu ister istemez şişiriyor. Bu da bunun çekisini etkiliyor. Çeki olarak, gaz yemesi olarak bizimkinden iyi. Ama bir tek gaz yemesi iyi. Şu lift otomatiğin yerini falan hiç beğenmedim. Onları da video çekecektim. Şimdi bazen böyle şeyi uygun bulmuyorum. Sonuçta bu benim kendi traktörüm değil. Yakın bir arkadaşımın traktörü de değil. Bana yabancı bir traktör. Şimdi insanların ekmek teknesiyle de dalga geçmek istemiyorum ben. Olanı söylemek lazım yani. Sonuçta bu adam sıfır aldı bunu. 10 sene yoksa 9 senedir kullanıyor. 9 senedir bu adamın işini görüyor bu motor. Yani çok üstüne gitmek istemedim bir şeyin. O yüzden sözlü olarak anlatayım yeterli dedim yani. Yani insanın önüne hayatta neler çıkar bilemeyiz. Tabii büyük konuşmamak lazım ama yani Tümosan almam demeyen de almak istemiyorum. <laughs> Şimdi burada çiğneme işimizi bitirdik. Bu başı daha önce yapmıştım. Şimdi bunun gidelim bir de üst tarafını yapalım. Üst tarafında yıkılmasın diye biraz uzaktan başladım. Şuradan bir manevra yapayım. Traktörü çevirdiğimde zaten göreceğiniz.
Şurada daha önceki yığınlardan da hatırlarsınız. En başı biraz uzak başlıyoruz çünkü yıkıyor bu tarafa doğru. Ya da yıkamazsa traktör çaprazda kalıyor. Bu da bizim için bir eksi bir durum. Çaprazda kalan traktör patinaj yapar. Diferansiyeli kilitlemediğiniz sürece patinaj yapar. Patinaj da silaj işinde en büyük düşmanı diyebiliriz. Çünkü buradaki işimiz çiğnemek. Çiğnediğimiz bir şeyi tekrar dağıtır. Bu olur yani. Yaptığımız işi tekrar bozarız. Buna da hiç gerek yok. Şimdi şöyle çiğneme işimizi bitirdik. Çiğ alalım. Orası baş tarafıydı. Şu şekilde bir yığınımızı yaptık. Şimdi bu bugün bekleyecek. Yarın silajı yapan arkadaşımız işte izlediniz. 70D ile silaj makinesini söküp bunun üzerinden bir daha geçer. Onun sonrasında yarın örtülür. Çünkü bir gün beklediğinde daha güzel oluyormuş. Benim çok anladığım bir şey değil. Bana tarif ediyorlar. Bu şekilde yap diyorlar. Biz yapıyoruz. Bu kadar biliyoruz yani. Şurada bir komşumuz daha var. Onlar da silaj yapıyor.
Videomuzu burada sonlandıracağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. İyi günler.